Muğla'nın Fethiye ilçesinde üç yıl önce hobi olarak balkonunda yetiştirmeye başladığı bambunun yüz elli çeşidinin bulunduğu beş dönümlük fidanlık kuran girişimci, fidanlığı büyütüp bölge halkının ve turistlerin ziyaretini açmayı hedefliyor. Gemi kaptanlığı yapan otuz sekiz yaşındaki Turgut Arıkan, iş için bulunduğu yurt dışında gördüğü bambu ormanından esinlendi. Bambu yetiştirmek için internet üzerinde araştırma yapan Arıkan, satın aldığı tohumları uygun iklim koşullarını sağladığı balkonuna ekti. Tohumların filizlenmesini sağlayan, yeni tohumlar ve çelikleme yöntemiyle daha fazla fide üreten Arıkan, farklı çeşitlerde bambu fidesi yetiştirmeye başladı. Hobi olarak balkonunda başladığı ve bugün beş dönüm arazide yüz elli farklı türün bulunduğu binlerce bambu fidesi üretmeyi başaran Arıkan, çeşit sayısını artırmayı hedefliyor. Talep üzerine bambu fidelerinin satışını da yapan Arıkan şunları söyledi.
E, getirmiş olduğum tohumları balkonumuza, ev, yaşa, kendi evimizin balkonunda bir tane küçük bir sera yaptık. Serayı iklimlendirdik. İdeal nem ortamını sağladık. Sıcaklığı sağladık. Ve tohumları çimlendirmeye başardım. E, bu işin üstadları bambu tohumunu çimlendirmenin zor olduğunu söylerler. E, aşağı yukarı sekiz on çeşit bambuyu e, gerek, gereksinimleri farklı olmasına rağmen çimlendirmeyi başardım. E, şurada göreceğiniz gibi yetiştirdiğimiz bambular, e, tohumdan çıkardığımız bambular şu anda üç yaşında. Bambunun bir sabır bitkisi olduğu söylenir. E, yanlış bir bilgi. Bu vesileyle oraya da girmiş bulunalım. E, efsaneye göre Çinliler bambu tohumunu dikmişler. beş sene boyunca sürekli olarak su vermişler. Ama bambu beşinci senenin sonuna kadar çıkmamış. beşinci senenin sonunda çıkıp ideal boya ulaştığı söylenir. Tamamen yanlış bir bilgi. Bambu ideal ortamı oluştuğu zaman tohumdan bir haftada çatlar, tohumdan çıkar. Ee, ve yine gereksinimleri sağlandığı sürece beş senede maksimum boya ulaşır. Ciddi anlamda bir talep ve ilgi var bambuya. Ee, hem ürünlerini ürün bazında hem e, ormanlaştırma bazında e, yapmak isteyenler var ama kimsenin doğru ve sağlıklı bir bilgisi yok ne yazık ki. E, yeni bir bitki, yani Türkiye için yeni bir bitki. Uzak Doğu'da binlerce yıldır insanlar bunu kullanıyor olmasına rağmen e, hem temel besin olarak hem e, bambudan yapılan araç gereçler bazında çok geniş kullanım alanlarında yıllardır kullanıyorlar ama bizim için çok yeni bir şey. Dolayısıyla bir talep var.